Merhaba. Antik Babil'den gelen binlerce yıllık finansal bilgelik bugün senin için ne ifade edebilir acaba? George S. Clason'ın Babil'in En Zengin Adamı kitabındaki kaynakları bir mercek altına alalım diyoruz.
Evet, harika bir konu.
Bu kısa sohbette Babil hikayeleri üzerinden servet oluşturmanın, parayı yönetmenin o eskimeyen ilkelerini keşfedeceğiz birlikte. Yani amacımız biraz da finansal disiplin ve alışkanlıkların gücünü anlamana yardımcı olmak.
Kesinlikle. Bu kitap aslında şunu çok net gösteriyor. Zenginlik öyle şansla falan olmuyor. Belli prensipleri anlamak ve daha önemlisi ısrarla uygulamak gerekiyor. Hikayeler çok basit gibi ama dersler hem çok derin hem de şaşırtıcı biçimde bugüne hitap ediyor.
Evet, sanki her şey Arkad'ın Algamiş'ten aldığı o ilk dersle başlıyor gibi. Kazancının bir kısmı sana kalmalı. Yani gelirinin en az onda birini kendine ayıracaksın. Peki neden bu kadar kritik bu? Neden ilk adım bu?
Çünkü bu sadece kenara para koymak değil aslında. Bir zihniyet değişimi. Önce kendine ödemek. O ilk birikim var ya, işte o, gelecekteki servet ağacının tohumu resmen. Hatta Dabasir'in hikayesini hatırla. Adam borç batağında ama yine de kazancının onda birini ayırmayı başarıyor. Bu müthiş bir irade, bir disiplin göstergesi.
Doğru.
Başta belki küçük görünüyor miktarlar ama zamanla birikiyor ve daha da önemlisi sana psikolojik bir güç veriyor. Hani paranın kontrolü bende hissi, para parayı çeker derler ya, biraz o hesap.
Anladım. Biriktirmek tamam da o para kolayca gidebilir de. İkinci ilke de harcamalarını kontrol et. Kitapta çok çarpıcı bir laf var. Gerekli harcamalar diyor, biz bilinçli çaba göstermezsek gelirimizle birlikte artar.
Aynen öyle.
Ya bu ihtiyaçlar ve arzular, bu ikisini ayırmak, bir bütçe yapmak neden bu kadar zorlayıcı olabiliyor sence?
Ya çünkü modern hayat sürekli daha fazlası, daha fazlası diye pompalıyor. Ama kitap bütçeyi bir esaret gibi değil, tam tersi özgürlüğe giden bir araç gibi sunuyor.
Hı hı.
Paranın nereye aktığını bilmek, kontrolü ele almak demek aslında. Geçici hevesler yerine hani gerçekten değer verdiğin hedeflere odaklanmanı sağlıyor.
Doğru.
Arkad bile o kadar zenginliğine rağmen sınırsız harcayamadığını söylüyor. İşte bu anlık keyifleri erteleyebilme meselesi. Yani öz kontrol, disiplin gerektiriyor.
Peki. Diyelim biriktirdik, harcamaları da kontrol altına aldık. Sonra?
Üçüncü ilke, paranı senin için çalıştır diyor. İşte Arkad'ın kalkan ustasına borç verip faiz alması gibi. Bu ilkenin altındaki temel fikir ne tam olarak?
İşte burada bileşik kazancın o müthiş gücü devreye giriyor. Yani biriktirdiğin paranın senin fiziksel emeğinden bağımsız olarak kendi kendine daha fazla para kazanması fikri.
Pasif gelir gibi mi? Aynen öyle, bu zaman ve sabır isteyen bir süreç tabii. Ama finansal bağımsızlığa giden ana yol bu.
Kitaptaki o biriktirdiğin her altın para senin için çalışan bir köle gibidir. Sözü tam da bunu anlatıyor. Pasif gelir akışları yaratmanın temeli bu aslında. Parayı çalıştırmak güzel ama riskler de var tabii. Dördüncü ilke, hazineni kayba karşı koru. Ana parayı korumanın önemi acayip vurgulanıyor. Arkad'ın o ilk zamanlardaki hatası, tuğla ustası Azmur'a güvenip, evet mücevher parasını kaybetmesi.
Aynen. Bu ilkeyi günümüze nasıl uyarlayabiliriz? Nelere dikkat etmek lazım sence?
Bu işin özünde akıllı yatırım ve risk yönetimi demek. Kitap sürekli ana parayı riske atmamayı öğütlüyor. Yani öyle hemen zengin olayım vaatlerine 5. kural da buna değiniyor zaten.
Hmm.
Onlara kanmamak lazım. Anlamadığın işlere girmemek ve en önemlisi konunun uzmanından tavsiye almak. Kuyum işi ise kuyumcudan, tuğla işi ise tuğla ustasından.
Mantıklı. Altın tefecisi Mato'nun prensipleri de bunu söylüyor. Borç verirken teminat iste, geri ödeme kapasitesini sorgula. Bunlar hep ana parayı koruma refleksleri. Risk almadan önce güvenlik, güvenlik, güvenlik. Bu şart. Kitapta bir de bu şans faktörüne değiniliyor. İyi şans tanrıçası bölümü var, değil mi? Şans öyle pasif bekleyenlere değil de...
Evet, hazırlıklı olanlara, fırsatları değerlendirenlere geliyor diyor. Yani sadece prensipleri bilmek yetmiyor, harekete geçmek lazım anlaşılan.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bu da bizi işin psikolojik tarafına getiriyor aslında. O erteleme huyunu yenmek ve kararlılık göstermek. Fırsat dediğin hazırlıksız olanla vakit kaybetmez diyor ya kitapta. Çok doğru.
Nomasir'in hikayesi mesela. Babasının mirasını batırıyor ama sonra ders alıp kuralları uyguluyor. Ya da Dabasir, köleyken bile o özgür adam ruhunu bulup durumunu değiştirmek için adım atıyor.
Evet, o hikaye çok etkileyici.
İşte bunlar hep kararlılığın, harekete geçmenin gücünü gösteriyor. Sağlam bir planı varsa insanın onu hızla uygulaması lazım. Şansı kendi tarafına çekmek biraz da bu demek. Yani özetlersek, Babil'in en zengin adamı bize şunu gösteriyor. Finansal başarı öyle sihirli formüllerle falan değil, binlerce yıldır aynı kalan, basit ama çok güçlü prensiplerle mümkün.
Hı hı. Biriktir, harcamalarını kontrol et, paranı çalıştır, ana paranı koru ve fırsatları değerlendirmek için hazır ol. Senin de başta dediğin gibi zenginlik şanstan çok alışkanlıkların bir sonucu galiba.
Kesinlikle öyle. Kitabın en güçlü mesajı belki de şu. Asıl değerli olan şey altının kendisi değil, onu yönetme bilgeliği ve tabii bu bilgeliği uygulama disiplini.
Hmm. Hani Nomasir babasına diyor ya, bilgelik altından daha değerlidir diye. İşte tam olarak bu. Peki o zaman soru şu. Sen kendi finansal hayatında bu bilgeliği ve disiplini inşa etmek için bugün atabileceğin o ilk küçücük somut adım ne olabilir?